Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'de PKK-YPG terör örgütüne hava harekatı devam ediyor. PKK terör örgütünün saldırısında Irak'ın kuzeyinde Pençe Kilit Harekatı bölgesinde 12 kahraman Türk askerinin şehit olmasının ardından başlatılan hava harekatları devam ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait silahlı insansız hava araçlarıyla Suriye'de terör örgütü tarafından işletilen fabrikalara ve tesislere saldırı düzenlendi. Suriye Kamışlı'da PKK-YPG terör örgütü kontrolündeki çimento fabrikası silahlı insansız hava araçlarıyla imha edildi. Türk silahlı insansız hava araçları, Kamışlı'da birçok tesisi hava harekatıyla imha etti. PKK-YPG terör örgütü üyelerinin açıklama yaptığı sırada Türk silahlı insansız hava araçları bölgeyi vurdu. Patlama sesini duyan terör örgütü üyeleri, bölgeden kaçtı. Türk ordusuna ait topçu birlikleri de Tel Rıfat ve Aynel Arap bölgelerinde terör örgütüne ait hedefleri imha etti. Diğer yandan Milli İstihbarat Teşkilatı, PKK-KCK terör örgütünün sözde sorumlularından Erdinç Bolcalı Irak'ın kuzeyindeki Süleymaniye'de nokta operasyonla etkisiz hale getirdi. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre, terör örgütü PKK tarafından güvenlik güçlerine yönelik saldırılar için teröristlere ideolojik ve askeri eğitim veren, PKK-KCK terör örgütünün sözde sorumlularından Bolcal'ın Kerkük'te eylem hazırlığında olduğu tespit edildi. Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından takibe alınan terörist Bolcal, Süleymaniye'de düzenlenen nokta operasyonla beraberindeki örgüt mensuplarıyla birlikte etkisiz hale getirildi. Sosyal medyada Türk ordusuna ve Türk askerine hakaret eden şahıslara yönelik operasyonlar yapıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Türk ordusu ve Türk askerini hakaret eden şahısların yakalandığını açıkladı. Ali Yerlikaya, İstanbul Emniyet Müdürlüğümüzce Bakırköy Özgürlük Meydanı'nda dijital platformlarda yayınlanmak üzere çekim yapan, ordumuz ve askerlerimiz aleyhinde söylemlerde bulunarak hakaret eden BT, SYG, NK ve FG isimli şüpheliler yakalandı ve adli makamlara sevk edildi. Emniyet ve Jandarma Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlıklarımızca, kahraman ordumuza, askerimize dil uzatan, hakaret eden 57 hesap hakkında inceleme başlatıldı. Halkımızın arasına nifak tohumları ekmeye çalışan, terörü öven, milli ve manevi değerlerimize hakaret edenler hukuk önünde hesap vermeye devam edecek dedi. Öte yandan İsrail'in Gazze'ye hava kara saldırıları devam ederken, Kassam Tugayları savaşın 80. gününde İsrail'e füze saldırıları gerçekleştirdi.
El Cezire ise Hamas hareketinin lideri Yahya Sinvar tarafından hareketin siyasi büro başkanı ve üyelerine gönderildiğini söylediği bir mektuptan alıntılar yayınladı. Yahya Sinvar, Kassam Tugayları, İsrail işgal güçlerine karşı şiddetli, şiddetli ve benzeri görülmemiş bir mücadele yürütüyor, ağır can ve malzeme kayıplarına yol açıyor. Kara Savaşı sırasında El-Kassam en az 5000 asker ve subayı hedef aldı, bunların 1/3'ü öldürüldü, 1/3'ü ağır yaralandı ve son 1/3'ü kalıcı olarak sakat kaldı. El-Kassam 750 askeri aracı tamamen veya kısmen imha edebildi. El-Kassam işgal ordusunu yok etti ve yok etme yolundadır ve işgalci İsrail şartlarına boyun eğmeyecektir. Gazze şeridinde benzersiz fedakarlık, kahramanlık, destan ve dayanışma örnekleri sunan Filistin halkının kararlılığının önünde saygı ile duruyoruz dedi. İsrail merkezli Yediot Ahronot gazetesi, savaşın başından bu yana silah ve mühimmat taşıyan 230 kargo uçağı ve 30 Amerikan nakliye gemisi İsrail'e geldi dedi. Amerika, İsrail'e binlerce ton silah gönderirken, 2 milyarlık Müslüman dünyası Gazze'ye bir pet şişe su bile sokamadı. İsrail güçlerinin, 7 Ekim'den bu yana işgal altındaki Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te gözaltına aldığı Filistinlilerin sayısı, 35 kişinin daha gözaltına alınmasıyla 4730'a ulaştı. Filistin Esirler Cemiyeti ve Filistin Kurtuluş Örgütü'ne bağlı Filistin Esir İşleri Heyeti'nden konuya ilişkin ortak yazılı açıklama yapıldı. Açıklamada, İsrail güçlerinin bu sabah Tulkerim, Nablus, Ramallah, Beytullahim, El Halil ve Doğu Kudüs'te düzenlediği baskınlarda 35 kişiyi daha gözaltına aldığı belirtildi. İşgal altındaki Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te 7 Ekim'den bu yana gözaltına alınan Filistinlilerin sayısının 4730'a çıktığı kaydedilen açıklamada, İsrail güçlerinin gözaltına aldığı kişileri ve yakınlarını darp ettiği aktarıldı. Filistin Esirler Cemiyeti'ne göre gözaltılara ilişkin söz konusu veriler, İsrail güçlerinin gözaltına aldıktan sonra serbest bıraktığı kişileri de kapsarken Kasım sonu itibarıyla İsrail hapishanelerindeki Filistinli tutukluların sayısının 7800'e yükseldiği belirtildi. Öte yandan Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş devam ederken, Rusya Avdiivka bölgesine ilerleme kaydediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı Rusya'nın kayıplarını açıklayarak, Rus ordusunun 353.950 askerini kaybettiğini, 5877 tank ve 10.919 zırhlı aracın imha edildiği belirtildi. Açıklamada, 8347 topçu sistemi, 934 çoklu namlulu roket atar, 613 hava savunma sistemi, 329 uçak, 324 helikopter, 6436 insansız hava aracı, 1616 seyir füzesi, 11.075 çeşitli modelde askeri araç ile 1234 özel ekipmanın yok edildiği kaydedildi.
Ukrayna Savunma Bakanlığı, Rus ordusunun 31 Şahid 136 insansız hava aracıyla saldırı düzenlediğini, Ukrayna Hava Savunma Birliklerinin 28 insansız hava aracını düşürdüğünü açıkladı. Açıklamada Rus ordusunun Odessa, Herson, Mykolaiv, Donetsk ve Kirovohrad bölgelerine saldırı gerçekleştirdiği belirtildi. Rusya'nın Herson bölgesine yoğun saldırı başlattığı aktarılan açıklamada, Rus ordusunun Herson bölgesine 71 saldırı düzenlediği kaydedildi. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Ofisi eski danışmanı Alexey Arestovich, Ukrayna ile Rusya Federasyonu arasında barışın sağlanmasının ardından Batı'ya karşı ortak dava açılması gerektiğini belirtti. Arestovich, artık Avdeevka ve Çasov Yar için birbirimizi öldüreceğiz, yüzlerce, binlerce, on binlerce fedakarlık yapacağız. Neden, Rusya ve Ukrayna bundan ne kazanıyor? İki bölgesel merkez için her iki taraftan da binlerce kişiyi feda ederek ne kazanacağız, tarihsel olarak neyi başardık? Etrafımızda durup birbirlerine iki bıçaklı maymun fırlatmalarına tezahürat yapan Washington ve Brüksel'deki amcaları seviyor muyuz? Sonuçta ihtiyacımız olan şey bu dedi. Arestovich, Putin'le konuşup barışmak ve ardından batılı ülkelere karşı mahkemeye başvurmak gerektiğini kaydetti. Eski bir CIA çalışanı Larry Johnson, Ukrayna'nın gelecek yıl Polonya, Macaristan ve Romanya'nın geri almak isteyeceği önemli toprakları kaybedebileceğini belirtti. Johnson, tarihi Rumen topraklarının Romanya'ya, bir kısmının Macaristan'a ve bazı bölgelerin de Polonya'ya dönmesi oldukça olası. Bu Ukrayna için kötü bir haber dedi. Avrupa Birliği Dışişleri ve Güvenlik Politikaları Yüksek Temsilcisi Borrell, Rusya Devlet Başkanı Putin'in nihai zafere kadar savaşmaya karar verdiğini açıkladı. Borrell, Rusya Federasyonu'nun başarısı mümkün olduğu kadar çok insanı savaş alanına çekmesine bağlı ve eğer rotayı hızlı bir şekilde değiştirmezsek, tüm yeteneklerimizi seferber etmezsek, bu Putin'in Ukrayna'daki savaşı kazanmasına olanak tanıyacaktır dedi.